Fakirim. Çok fakirim. Sadece benzin alacak param kaldı. Yardım edin. Sadece benzin alacak param kaldı. Bakayım kaç lira param var. 33 liram var. Bir tane benzin geliyor sadece. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Soygun yapacağım. Bir tane de silahım var sadece. Soygun yapmam gerek sadece. Hayır. Lan yanlışlıkla vurdum. Neyse kaç kaç kaç. Polisleri çağıracaklar. Yardım edin. Allah Allah. Bir şey yok. Oo. Polisler geliyor. Yardım edin. Arabayı modifiyeye götüreceğim. Allah Allah. Yardım. Birazdan bir tane yadigar gelmiş. Bir yerde araba var. Onu alacağım. Sadece bir tane de evim kaldı. Yardım edin, polisler peşimde. Bir tane arkadaşım vermişti. 3 günlüğüne istedim ev ondan. Ev verdi. Ne yapacağım bilmiyorum. Soygunlara başlamam gerek. Bir tane araba vermişti bir de. Hemen gidelim alalım o arabayı da. Aa, gidelim arabamızı alalım.
And you just turned this into a
Gidelim. Bu arabadan yağ gel. İşe yaramıyor bu araba. Lan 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 kaç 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 kaç. İçeri gir içeri içeri. İçeri giriyorum. Arabayı alacağım ben. Ya. Kanka çok zengindi. O yüzden bana araba ev verdi bir tane. Araba yarış arabası değil ama. Ne yapacağım bilmiyorum. Buydu. Arabayı alıp gitmem gerek. Yardım edin. Allah. Arabayı aldık.
Evim de orada. Allah çarptım ya. O arabayı satacağım ben. O orada kalsın. Ya da satamam ki. Hiç kimse almaz ki onu. Kaçın. Kaç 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 kaç. Buradan dönelim. Evimiz burası. Bir tane de motor vermişti bana. O da son motordu. Daha bir şey vermedi. Ne kadar fakirmiş gibi davranıyor, görüyor musunuz? Ama yine de bir tane 3 günlük ev verdi bana. Kendimize yeni bir ev alırız. Belki bir 3 gün daha isterim. Yatsana oğlum, yatmak istiyorum, uyuyacağım. Hayır, polis geliyor, polis geliyor. Polis geliyor, öleceğim. Aa, öldüm, bayıldım, bayıldım. Beni götürecekler, bayıldım. Bayıldım, yardım edin. Bayıldım, kalk kalk kalk. Beni götürmemişlerdir inşallah. Bayıldık. Aa, beni nereye getirdiniz? Hastaneye getirmişler. Neden mesela hastaneye getirdin? O kadar masraf çıkacak buradan. Kaç liram gitmiş? Bakalım. 33 liram var, para almamışlar. Dur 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 dur. O taksi mi? Taksi mi? Neyse. Neyse. Artık bu araba benim lan. İn arabamın. Bütün arabalarımı kaybettim. Belki o arabam evdedir. Kaç kaç. Ne kadar yavaş gidiyor bu. Dur. Eve gidelim. Silahımın mermisi var biraz. 28 mermim var. Onun arkadaşım vermedi, o verdi. O vardı. Bas bas bas. Bip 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 bip. Bas bas bas. Uf. Çok fakirim ve drift yapıyorum, eğleniyorum. Nasıl oluyor bu? Hadi bismillah. Hadi ben daha drift yapayım. Neyse. Eve gidip hatta akşam olana kadar bekleyeceğim biraz. Tamam. Sıkıntı yok. Aşiret kurabilirim. Acaba hırsız mı olsam? Arabamı da almışlar.
Devam et. Oy! Ha, ters adam mı lan ben bunu? Ne kadar fakirsiniz siz.
You looking fine, boy.
Arabamızı çekelim. Yeni arabamız olmuş. Şöyle çekelim. İki tane arabam vardı artık çiçekleri. İki tane daha arabam vardı. Bunların ikisi de bozuldu. Yaptırdım bir daha bozuldu. İki kere yaptırdım bir daha bozuldular. Birazdan çıkacağız tamam.
So make yourself scarce.
Lan kim var evde? Evde kim var? Kim var evde? Aa, annem gelmiş. Ne yapıyorsun?
You cooking for me tonight, boy?
Lan. Döverim bak anne. Neyse çıkalım, yeter bu kadar. Bakın. Bunu önceden yaptırmıştım. Altın. Koyalım yere. Bakın. Uçağımız da vardı bizim. Oy. Pompalımız var. Daha da yok. Hatta pompalının mermisi var mı? Varmış. Güzel. Hatta dur inelim. Motor daha hızlı gideriz motoru. Hadi bismillah. Şuraya gideyim, buradaki yeri soyayım. Bir yer daha vardı ama. Ayağım takıldı, düşünün, haberim yok. Yok. Lan sizde varsa bizde mi var lan? Adam olun. Baba skor oluyor. Bas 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 bas. Ucuz yırttık. Ha burayı. Benzinlik soyacağız resmen ya. Çekelim şuraya hemen. Adamın mermisi yoktur değil mi ya adam? Dur dur. Çok konuştun. Allah'ım parayı vermedi. Kaç kaç. Sıkıntı yok. Geri geleceğim. Bekleyin lan. Geri geleceğim. Evime gidiyorum. No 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 no. Yardım edin. Dön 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 dön. Buradan döndüm mecbur.
Aa! Bu da bir para gidişi oldu. Eve gitmem gerek benim. Eve gidip hemen uyumam gerek. Uyuyunca inşallah benim peşimi bırakırsın. Dur buradan. Oo, her tarafımı bu sarmışlar. Umurumda mı? Evet umurumda. Mecbur umurumda. Önümü kesiyorlar sürekli. Onların ikisini ben kesmiyorum. Lan helikopter gelmiş. Kaç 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 kaç. Oo, benim gittiğim yere gidiyorlar. Ya. Nereden biliyorsunuz benim oraya gittiğimi? Konumumu biliyorlar. Gelmeyin oğlum. Geç şunu geç. Aa, kaç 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 kaç. Atla atla atla. Hastane masraflarım var onlar. Hastane masraflarım var. Beni bayıltıcı iğneyle bayılttılar. Kaç tane iğne yedim bayılmadım. Artık para kazanmaya başlamamız gerek. Artık bir tane aşirete başvurmam gerek. Kendi aşiretimi kuracağım o zaman. O tank arabasını modifiye edip kendi şeyimi yapacağım. Benden para almıyorlar farkındaysan. Mermilerimi almamışlar, iyi bari. Başka mermi var mı? Yok. Bunda var gibi. Bakalım. Kaç kaç. Oo. Sıkıntı ya. Sıkıntı vallahi, polis var. Aa, daha çok sıkıntı oldu. O neydi? Yardım edin. Tamam, basıyorum eve. Aşiret kuracağım ben. Hoppala. Bas bas bas. Arabamız duruyor. Benim arabamı buraya getirmişler. Oo, arabamı getirmişler ama o arabayı almışlar. Dikkatimi çekmedi değil.
Ne yapıyorsun ya? Sen bana yemek yapmaya gelmedin mi? Tek başıma yaşıyordum ben. O zaman bu benim aşiret arabam. Başlıyoruz. Bir daha o adama gitmem ben. Hemen giderim. Benim tanıdığım bir bakkal var. Orada hep orayı soyuyorum ben. Yani soyamadım daha önce ama hep orayı soyuyorlar. Ya ufak bir çarpma da ben nasıl böyle oldu ya? Ben bekle, ben seni tamire götüreceğim. Seni aşiret arabası yapacağım. Oradan çarpmam şu an sıkıntı ama daha çok parası artıyor da. Küçük bak şuna 300'den fazla 405 veriyorum. 405 veriyorum. Ah bir şey olmaz ya. Bas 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 bas. Uuu. Ben hareketler yaparak çarpıyoruz ama. Bir şey yok. Ufak bir çizik. Tabii. Görmedim. Çok özür, çok özür. Olur. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Görmüş mü? Kontrol edeyim mi diyecektim de. Şimdi başımıza polis alacağız da. Oo, arabaya ne yapmışım ben, ufak bir çizik. Oo adamlar. Bir tane kaza yani.
Real estate no other home.
Hayırdır?
Super prestigious real estate in Los Santos.
Gelin.
Our experienced and knowledgeable professionals work hard.
Sizden mi korkuyorsun?
We look up some mansions on the internet, get the keys, give you a tour, then make 6% on the investment of your life.
Çektim. Hayırdır? Şekil mi yapıyorsunuz? Silahım var.
Live the dream.
Ben de pompalı.
Be the best you possible. For the
Mermi de almam gerek.
he wants
Bir tane roket çalmıştım adamlardan. Adamlar beni 40 kilometre koşturdular resmen ya.
quality swinger products, punishment
Alt tarafı mermisi olmayan roket çaldım. 40 metre koşturdular sadece.
hidden cameras and two-way mirrors.
Bir de beni mermiden öldürdüler. Hatta bayılttılar beni, evime koymuşlar. Evimi nereden biliyorsunuz siz?
Real estate.
Ama benzin bedava. Bedava benzin. Oysa bunları neden böyle koyuyorsunuz lan? Bakayım ben aldım. Aha aldım. Bakayım almış. Alışın. Hemen bakalım. Büyük bir silah almayacağım bilerek. Şu küçüğü alayım.
Always 5 minutes before I go home. Give me all the cash you got now. Please don't use that on me.
Boşalt.
I'm doing my best.
Kasayı boşalt. Geleni öldürün. Hadi.
There's no more
Görmedim duymadım bilmiyorsun, polisler gelecek. Buraya polisler basacaklar.
Die, you!
Ben arabayı ta nereye park etmişim? Atla atla atla. O nasıl çıktı oradan, orada birisi yoktu. Oo, polislerden çok siz öldüreceksiniz beni ya. Uç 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 uç. Arabayı da emniyet kemeri bağlanmadığı için bana veriyor adam ya. Dön dön. Oo, arabaya ne yaptık biz? Polislerden kaçacağız diye. Geri geri gidiyorum. Oo. Bas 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 bas. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Lan dön dön. Oo. Aha kaçtık. Bunu ben tamire götürmezsem ayıp oldu gerçekten. Şuraya götürmem gerek. Ben bunu güzel bir şey yapayım, sonra bir daha söyleyeceğim belki. 700 liramız var. 733 hatta. Ne yapabiliriz onunla? Önce bir arabayı tamir edelim. Sonra ne yapacağımızı düşünürüz de. Şöyle aşire sticker. Adı neydi ya? Sticker'ı var mıdır acaba? Kocaman böyle. Allah başladık. Normalde ben böyle sürmüyorum oluyor. Şimdi bilerek hız yaptım. Böyle çarpma oluyor tabii ki de. Şimdi bakın gerçek sürüşümü yapacağım. Normalde ben çarpmam da. Helikopter iniş yapsa buradan var ya. Dur bakayım. Bakayım. Helikopter ineceğim mi? Helikopter ineceğim mi? Yok seninle sonra. İlerleyen bölümlerde uçak çalabiliriz, sonra helikopter çalabiliriz. Araba çalışmıyor. Ay çalıştı. Araba bozulacak ya bir kere daha çarparsam. Konuştuğum için bu kadar çarpıyorum.
Bu sefer sol şeride girdiğim için konuşuyorum. Ay konuşuyorum, çarpıyor. Araba 50'ye bile çıkmayacak arabayı modifiye ettikten sonra. Dur yanlış vuruyorum. 50'ye bile çıkartmayacağım. 150'ye çıkarttım az önce, ne olduğunu gördünüz. Ben 25'e bile çıkardım ya. Çok hızlı araba. Arabanın parça çıktı. Güzel. Bence buna 1000 lira ister. O istedi lan. Neyse bir dahakine. Bir dahakine, bir dahakine. Evimize gidelim. Hatta eve değil de bir banka soymaya. Hatta mermi alalım, mermi. En yakın. Ya da uçak alalım. Gidelim uçak bakalım. Güzelse alırız. Onu eve götürürüm belki. Ya da ne uçak? Eve sığar mı uçak? Tamam, orası bir şey. Şimdi golf sahasına bir gidelim. Biraz şey yapalım. Oraya soyalım. Oğlum. Bak daha yeni dedim 50'ye çıkartmayacağım diye. Dur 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 abi dur. Abi dur. Bekle lan bekle. Oğlum ben sana dur dedim, durmadın. Gel lan bekle. Sağa çek lan. Sağa çek. Bunları kıracağım ben şöyle. Aşiretim lan ben. Aşiret. Sıkıyordum lan ben. Allah. Oraya bir girelim. Dur kardeşim. Sen. Bir dakika, kadın mısın sen, erkek misin? Bu nasıl bir tiptir ya? Gel lan buraya. 9 şarjör varmış. Bekle. Oğlum. Bekleyeceksin. Burada adam çıkıyor. Çarpsan senin suçun.
Seni az öncekisini öldürürdüm de polisle uğraşmak istemedim. Kardeşim yürüsene. Seni ben bir soğulayım. Tamam şuradan. Bakalım bir şey olmuş mu arabayı? Kaldırıma çıktık bir şey değil de. Benim farlar neden açık? Sabah sabah farlar açık olur mu? Tekere tutuyorum, devam et. Ha geçemem tamam. Lan ne yapıyorsun sen? Görüşecek var mı lan? Sen misin? Tamam geç.
There's one thing that has not been outsourced yet, and that's hip hop.
Hadi gel bismillah.
Now, I'm sure some somewhere out there, they're trying to.
Lan arabadan duman mı çıkıyor? Ulan vallahi helikopter çıktı.
Gangster rap is going to come from China.
Geçti.
Then we'll get our
Dur bakacağım. Helikopter! Neredesin? Aha bak orada. Sen nereye yükseldin lan? Az önce benim dibimden geçtin. Gördün mü vallahi? Gölgesi. Aynı. Nasıl geçiyorsun ya? Bir dakika kardeş. Aa bak yine geliyor. Tamam kardeşim yürüdüm, haklısın. Abartma ama. Hayırdır? Oğlum daha yeni yaptırdım arabayı ya. Sıkıntı yok ya. Yaptırırım ben onları. Gidelim bir eve uyuyalım. Ya neden uyuyorum? Bir daha öyle bir terslikle karşılaşırsam ben onu terslerim. Adamın önüne kırıp kafasını kesip kafasına sıkacaktım da arabayı çarptım. Oğlum sen bunu hak ettin. Polis polis dinlemem ben. Polisle de uğraşırım. Senle de uğraşırım. Oğlum hayırdır lan? Bizden korkan sizin gibi olur. Aşiret üyesine böyle yapılır mı lan? Polisle de uğraşmıyorum. Ne halleri varsa görsünler. Dön şuradan.
And I peel off in the midst of getting my skills off, and I start talking the streets, I'm in the city.
Ben bu arabayı güzel bir modifiye edeceğim de. Param yetmiyor ki ya. Bir de onunla uğraşmayacağım da. Biz bir evimize gidelim.
In the ghetto, on top of
Ben buradan dönemem ki, adamlar arkada.
tight,
Dur herhalde.
siren, fuck up, drive by that
Burada yeniden oluşturuldu, yok mu?
back to school.
Hadi yeniden oluştursana rotayı.
You are
Oğlum ya.
Kendrick, the gift of the future.
Beni illa en sona kadar götüreceksin.
You mad, I'm
Araba yine pert sizin yüzünüzden. Beni çarptınız.
You ain't gotta like it, put the hood on up. Watch a young nigga show his ass out.
Hayırdır, ne korna çalacağım? İyi. Hep şunlarla uğraşınca çarpıyorum ya.
Watch a young nigga show.
Sırf onları iş yapmak için, dövmek için.
The homegirl sent me on the shit.
Ben dönmeyeceğim ki, buradan devam edeyim.
Miles and outfit.
Oğlum rotayı yeniden oluştursana. Heh. Şöyle ya.
Shoot 'em up, it's really important. I was waiting. The OGs had me. 13 fresh off the porch, slanging baggies. But I'm wiser now.
Dön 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 dön.
Young nigga. Some way, nigga, going down on the old school so cool.
Bu arada çok iyiydi. Aha. Gitti polisler. Şimdi gidelim. Bir daha soygun yapalım. Bir daha arabayı tamir edelim.
Got mark on that old school. You don't know the tribulation that we go through. Put your ears to my fingers, I'ma show you.
Dön dön dön.
The picture so perfect. Keep my ears, you see Mona Lisa in person. Courtesy of my brother B.
Bas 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 dön.
Way from Long Beach.
Bak sollayacağım.
Me,
Sonra araba çarpacak. Bak gördün.
you ain't gotta like it, put the hood on. Watch a young nigga show his ass.
Yo, get your people that down, chill, relax.
Bip. Bip bip.
We got some incredible records coming up at you.
Devam et. Konuşma.
You ain't gotta like it, put the hood on up.
Bip.
Watch a young nigga show his ass out.
Bak vuracağım. Oğlum bak. Silahımın mermisi, iki mermisi de var. 38 tane şarjörüm var. İçinde 12 tane var. Toplam bilmem ne bilmem ne. Onu mu hesaplayayım ben senin yerine? Şöyle.
Yeah, I'm still living like a dope dealer.
Şöyle.
In these streets ain't got no mercy on a broke nigga.
Buraya park edelim. Aa, birilerini kovalıyor o yine.
My niggas ain't bang.
Beni kovalamıyor. İyi.
Came up with the game plan.
Bana çarparsa senin suçun.
Go to
Polise de çarpılmıyor ki ya.
yeah,
Şu sağa çekeyim ben.
yeah, we doing surveillance, standing the man.
Hoppalak.
Back
Burası iyidir.
34.
Direkt inelim.
Yeah, I'm still living like
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Yeni şeyler yaptık. O zaman bu videonun devamı gelmesi için abone olun ve like atın. Ve Geronimo.